Canlı dersin diğer adresi Zoom'dayız. Ee, Zoom'u bilgisayarımıza veya telefonumuza indirdik. Daha sonra Zoom simgesine tıkladığımızda böyle bir ekran karşımıza çıkacak. Ee, öğrenciler için sign in, e, hani öğrencilerin sign in'le ilgileri yok. Yani buraya tıklamalarına gerek yok öğrencilerin. Siz dersinizi oluşturduktan sonra e, alacağınız o I D numarası ve şifreyi e, öğrencilere gönderiyorsunuz. Öğrenciler o numara ve şifreyi e, nasıl girecekler? Join a meeting'e tıklayacaklar ve o numara ve şifreyle e, derse giriş yapabilecekler. Peki biz o numara ve şifreyi nasıl elde edeceğiz? Ee, öğretmenler Sign in'e tıklayacaklar. Sign in'e tıkladığımızda böyle bir ekran karşımıza geliyor. Eğer e, hesabınız yoksa, yani sign in giriş yap anlamında, e, hesabınız yoksa burada sign up, aşağıda bir sign up var. Yani hesap oluşturun. E, hesabınız yoksa oradan hesap oluşturabilirsiniz. Evet, hesabımız oluştuktan sonra buraya e-posta adresimizi ve şifremizi giriyoruz ve sign in'e tıklıyoruz. Evet, sign in'e tıkladıktan sonra karşımıza bu ekran geliyor. Ee, bu ekranda dersimizi oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız dersimizi? Bakın burada e, işte bazı ikonlar görüyorsunuz. Takvim işareti olan. Biz buna tıklıyoruz.
Evet, Schedule'a tıkladığımızda karşımıza dersimizi oluşturmak için böyle bir ekran geliyor. Buraya, buraya istediğiniz dersinize istediğiniz başlığı verebilirsiniz. Mesela ben öyle Unit bir dedim. Herkes istediği e, ismi verebilir dersine. Evet, gördüğünüz gibi burada tarih var. Tarih, örneğin otuz Eylül dedim. Saati belirliyorum. İstediğim saatte dersimizi yap-, dersimi yapabilirim. Evet, şifre oluşturuyorum. Burada şifre kısmı var. Böyle bir şifre oluşturdum. İstediğiniz şekilde şifrenizi oluşturabilirsiniz. Ee, video off şeklinde. Evet, videolar kapalı. Schedule'a tıkladığımda dersim oluşacak.
Evet, en son dersimizi oluşturmuştuk ee, ve Schedule düğmesine bastık. Bu ekran tekrar geldi. Şimdi burada benim dersim görünmüyor. Nereden göreceğim dersimi? Yukarıda Meetings var. Meetings. Oraya tıkladığımda benim oluşturduğum dersler bakın burada listeli şekilde görünür. Az önce hangi dersi oluşturmuştum? Bunu oluşturmuştum. Zaten buraya tıkladığımızda, bakın buraya tıkladığımda bu dersin ayrıntıları burada çıkar. Buraya tıklayınca e, bu dersimin ayrıntılarını nasıl göreceğim? Aşağıda bakın buraya show, bakın show meeting invitation diyor ya. Tıkladım, ayrıntıları görebiliyorum. E, dersimin adı, işte hangi saatte, hangi tarihte yapılacağı ve aşağıda bakın meeting I D ve passcode. Benim öğrencilere vereceğim kısım bu. Yani I D numarası ve şifre. Ben bunu vereceğim çocuklara. Çocuklar Join a Meeting'e tıklayarak e, istenen I D numarasını ve şifreyi girerek derse giriş yapacaklar. Peki ben dersi nasıl başlatacağım? Bakın burada Start diyor zaten. E, istediğim zaman mesela dersim başlama saati geldi. Zaten burada görünür. E, onun üzerine mutlaka Start düğmesi olacaktır ya da en kötü ihtimal buraya girip burada Start'a tıklayarak dersimize e, giriş yapabiliriz. Dersimizi başlatabiliriz.